Dün bildiğiniz gibi Alman Savunma Bakanı Sayın Kerem Bauer'la bir görüşmemiz oldu. Dün gerçekleştirdiğimiz bu görüşme gerçekten son derece samimi, son derece yapıcı oldu. Önümüzdeki günlerde bu görüşmeye bağlı olarak bazı somut adımların özellikle bu savunma ve güvenlik konusunda atılabileceğini, atılacağını değerlendiriyorum. Toplantı gerçekten son derece planlanan ötesinde, son derece samimi, son derece müsbet, son derece yapıcı bir şekilde gerçekleşti. Bu vesileyle bildiğiniz gibi birçok konu görüşme, konuşma, ben birçok konuda görüş alışverişinde bulunma imkanı ve fırsatı bulduk. Ve özet olarak söylemek gerekirse bu görüşme sonunda da gördük ki yani birçok konuda benzer görüşlere sahip olduğumuzu büyük bir memnuniyetle müşahede ettik. Bildiğiniz gibi bu Almanya bizim başta NATO, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Konseyi olmak üzere bütün bu siyasi kurumlarda, ekonomik kurumlarda, Avrupa'daki bir takım kurum ve kuruluşlardaki en yakın, en samimi ortaklarımızdan biridir. Beraber işbirliği yapmaktayız. Bu çerçevede yürüttüğümüz çalışmaların önümüzdeki döneme çok daha olumlu şekilde yansımasını bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Şansölye Merkel'le yaptıkları konuşmalar, görüşmeler, onların çizdikleri çerçeve içinde önümüzdeki dönemde daha yapıcı, daha olumlu, daha üretken bir takım çalışmalar yapmamız mümkün olacaktır diye değerlendiriyorum.
NATO'daki gelecek.
Bizim Sayın Bakan'ın da birçok kez ve değişik yerlerde ve değişik zamanlarda bahsettiği gibi Türkiye'nin ne kadar samimi, ne kadar güvenilir bir NATO ortağı, NATO müttefiki olduğu hususu herkesin malumu. Biz bu çerçevede bugüne kadar NATO üyesi olarak 68-69 yıldan beri NATO'ya olan bütün sorumluluklarımızı aksaksız, eksik yerine getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Bu konuda son derece hassas olduğumuzu, çalışmaları gerçekten en iyi şekilde yapmak için gayret içinde olduğumuzu kendilerine ifade ettik. Gerek birlik tahsisi konusunda, gerekse operasyonlarda ve tatbikatlarda, ayrıca finansal destek konusunda da Türkiye'nin önde gelen NATO müttefiklerinden, NATO ortaklarından biri olduğunu herkesin malumu. Dolayısıyla bizim NATO ile olan münasebetlerimizin son derece yapıcı, son derece iyi bir şekilde gerçekleştiğini, nitekim en son yapılan çalışmalar sırasında Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Stoltenberg'le yaptıkları görüşme çerçevesinde Akdeniz'deki, Ege'deki problemleri çözüme de yardımcı olması bakımından Deconfliction adı altında bir ayrıştırma toplantılarının kurgulanmasına karar verildi. Ve bugüne kadar 8 toplantı yapıldı burada ve bu toplantıların biz devam etmesini bekliyoruz ve komşumuz Yunanistan'ın da bu konuya biraz daha fazla ilgi göstermesini bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde bu toplantıların daha verimli olması gerçekten söz konusu. Diğer taraftan bildiğiniz gibi Ege istişare görüşmeleri, yani eski adıyla istikşafi görüşmeler yeniden başlamış bulunuyor. Ve ilaveten bizim daha önce başlattığımız güven artırıcı önlemler çerçevesindeki yapılan çalışmalar vardı. Bunlardan ikisi Yunanistan'da, Atina'da gerçekleşti. Biri Türkiye'de, Ankara'da gerçekleşti. Dördüncüsü için de biz ev sahipliği yapmaya hazır olduğumuzu Muhataplarımızı ilettik. Onların Ankara'ya gelmelerini bekliyoruz. Toplantıların devamı bakımından. Bu toplantılarla diyaloğu sürdürmek suretiyle problemlerimizi ikili bir problem çerçevesinde Türkiye-Yunanistan problemleri neler varsa bunlara siyasi, barışçıl çözümler bulmayı umut ediyoruz. Bu konuda biz gerçekten son derece istekliyiz ve bunun çözülmesi için bizim ne tür katkılar yapmamız gerekirse bu katkıları da yapmaya hazır olduğumuzu herkesin bilmesini istiyoruz. Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak yaptığımız bütün faaliyetleri gözden geçirdiğimizde gerçekten bizim araştırma gemilerimizin, sismik ve araştırma gemilerimizin yaptıkları teknik ve bilimsel çalışmaların dışında bizim yaptığımız herhangi bir şey yok. Fakat komşumuz Yunanistan örneğin Navtex konusunda birçok Navtex ilan ediyorlar. Fakat bunlardan çok azını, %10 civarında olanı kullanıyorlar. Biz bu konularda dahi son derece hassas davranıyoruz, son derece dikkatli davranıyoruz. Herhangi bir şekilde Yunanistan'la olan münasebetlerimizi olumsuz etkileyecek her türlü tavır ve hareketten kaçınıyoruz biz. Fakat diğer taraftan da bizim hakkımız olan bazı konular var. O konularda da takipçisi olduğumuzu da herkesin bilmesi gerekiyor. Almanya'nın bu konuda son derece tutarlı, son derece ilkeli davrandığını görüyoruz. Bunu söylemek çok rahat. Hatta bu Avrupa Birliği Dönem Başkanlığı sırasında Sayın Merkel'de, Cumhurbaşkanımızla yaptıkları görüşmelerde, BTC şeklinde yapılan görüşmelerde, uzaktan görüntülü görüşmelerde de gerçekten bu konuda çok tutarlı, son derece güven verici bir tutum izlediler. Ve biz bu tutumun diğer ülkelere de, hem Avrupa Birliği ülkelerine hem de diğer NATO ülkelerine örnek olmasını temenni ediyoruz, diliyoruz. Bu konuda bugün de yaptığımız görüşme sırasında Sayın Bakan bunu birkaç kez değişik şekilde de ifade ettiler. Gerçekten onlar olayın bir şekilde Türkiye ve Yunanistan arasında görüşmeler yoluyla çözülmesini desteklediklerini, bu konuda yapılması gereken ne yardım varsa bu konuda yardımcı olabileceklerini de tekrar tekrar ifade etmeye devam ediyorlar. Savunma sanayi konusunda bizim ihtiyacımız olan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan çeşitli silah sistemleri, araç, gereç ve parçalar konusunda, yedek parçalar konusunda, bazı komponentler konusunda bizim tabii ki çok sıkı, çok yakın işbirliğimiz var Almanya ile. Önümüzdeki dönemde bu manada olumlu bazı gelişmelerin beklemesi, o gelişmelerin olabileceğini bekliyoruz. Dileğimiz, temennimiz bu. Çünkü bu konuda herhangi bir şekilde bize düşen, bizim yapmamız gereken düzelmesi için ilişkilerin herhangi bir şey biz pek göremiyoruz. Biz bize düşen bütün görevleri, bütün vazifeleri en iyi şekilde yerine getirdik. Sorumluluklarımızı yerine getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Benzer şekilde Almanya'nın da bu manada bu ihraç izinleri başta olmak üzere çeşitli idari konular var. Bunların tamamlanmasını bekliyoruz. İHA konusu dahil birçok konuda da ayrıca işbirliği yapmak suretiyle çalışmalarımızı sürdürebileceğimizi ve bizim Diğer konularda yine işbirliğimizi sürdürmek suretiyle hem Almanya'nın hem Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılarken aynı zamanda da bunları üçüncü ülkelerle paylaşmamız da mümkün olabilecektir diye kendileriyle görüştük. Görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Siyasi, ekonomik konular dahil diğer konularda da benzer bir takım olumlu gelişmeleri biz bekliyoruz. FETÖ konusunda, YPG'nin PKK'dan farkı olmadığı konusunda ve terörist bir örgüt olduğu konusunda, ayrıca İrin Harekatı'nın bir anlamda Birleşmiş Milletler tarafından tanınan, Libya'nın meşru temsilcisi olan Milli Mutabakat Hükümeti aleyhinde onu cezalandırıcı bir pratiğe dönüştüğü konusunda tüm görüş ve önerilerimizi, görüş ve değerlendirmelerimizi de yine Sayın Bakan'la paylaştık. Biz Almanya'ya çok yakın bir dost, çok yakın bir ortak, çok yakın bir müttefik olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu konular dahil tüm konuları görüşmek suretiyle çözebileceğimizi, bir çözüme varabileceğimizi ve bunun da Türkiye için, Almanya için, Avrupa için çok önemli ve iyi sonuçlar doğuracağını inandığımızda burada belirtmek istiyorum.